Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Komşu Tom oyununu oynayacağız. Gördüğünüz gibi üç tane adam aldım. Biri Angela, bunun ismini bilmiyorum. Bunun da Tom. Şimdi üçü de acımış yani. Karnı açmış. Şunu dışarı. Şunu da buraya koyalım değil mi? Şimdi yemek. Ay bu ne? Ben bunu Angela'ya yedireceğim de. Nasıl bayıldı kız. Bayıldı. Neyse bunu da buraya yedireyim. Çok garip bir yemekler var. Olamaz ya. Ay, ne yapıyorum be adam be. Neyse bitti demek ki. Yemekleri bitti. Aa, bunun karnı aç ya. Ama yemek kalmadı. Neyse bunu alalım birazcık. Aa, paramız yok. Aa, paramız yok. Ya reklam mı izledireceksin beni ya. Neyse. Bu arada abone olup like atmayı da unutmayın. Hmm. Neyse. Ben para mı kazanacağım? Para kazanmalıyım değil mi? Ben ne alabilirim ki? Aa, sıfır T L'miz kalmış. Ya. Sana yemek bulamadım maalesef. Temizlik mi işi göreceksin? Tabii kızsın. Tabii göreceksin. Tamam temizlik işi göreceksin. Ne yapacaksın? Balonla oyna hadi sen de. Hadi bakalım. Sen de acıdın değil mi? Sen şimdi para kazan. Aa, kız şuraya gidiyor. Sen düşsene buraya. Sen şimdi para kazanacağım oğlum benim, korkmayın. Şimdi oyunda para kazanacağım. Şuraya gidiyoruz ama birisi lazım. Hadi bakalım buraya. Ya bak. Bu ne ya? Dur. Temizlik işi görmek istiyorum sen. Neyse bakalım. Ama yemek acımışsın sen de. İkinci gün arkadaşlar. Bugün ikinci. O adamı alacağız gördüğünüz gibi. Ee, yarın da şunu alacağız. Kilidi açmak için üç gün tekrar geliyor. Sonra dört beş ne bileyim ne falan oyuncular alacağız. En çok ben bunu almak istiyorum. Çok tatlı baksanıza. Neyse. Seni sen, sen, sen gel bakalım buraya. Aa, bir yapmadım buraya. Neyse. Senin ben. Neyse.
Şimdi sen gel gel bakalım buraya. Sen neden hiç görmüyorsun? Aa, sen gel hemen bir buraya bakalım. Aa, dur dur dur. Sen gel bakalım bir buraya. Aa, oyun oynayacağız. Şimdi para kazanacağız. Tom için para kazanacağız. Ee, bu oyunu oynayalım arkadaşlar. Oyna dedik ve başladık. Evet. Alalım bunu ve birazcık da. Aa, aa, çok ucuz. Atlattı mı? Neyse. Baksana zıplatabiliyoruz, zıpla. Aman aman aman. Neyse. Sanırım canımız gitmedi. Oh, çok eğlenceli. Ben ismimi unuttum arkadaşlar. Lütfen yoruma yazabilir misiniz? Gördünüz mü ne dedi? İsmini unuttum. Lütfen yorumlara yazın bilenler varsa. Neyse birazcık da hastalandım arkadaşlar. Aa, canım gitti. Üç can, üç can. Yüz kırk. Oha oha oha, gördünüz mü? Burası. Neyse arkadaşlar. Sorun yok değil mi arkadaşlar? Sorun yok. Acaba kaç para kazandık? Kaç T L falan. Neyse. Hmm, acaba kaç T L'miz oldu? Şimdi sana yemek istiyoruz. Yemek ya. Ya. Ama ya. Bunun karnını alamadık ki biz. Evet, sen burada oynayabilir misin? Bu ne istiyor bu arada? Aa, çok iyi, çok çok iyi. Hmm, aa, bu da içi yasacıydı. Oynayabilirsin diye yasacıydı arkadaşlar. Aa, iki T L kazandık. İyi, çok iyi, çok iyi. Aa, çok çok iyi. Ee, neyse. Şimdi bunu hemen hastaneye götürelim. O iğne, iğne, iğne yapalım. İğne. Aa, istemiyor musun? Bunu da yapalım. İstemiyorum. Bunu. Bunu yaptık.
İyileşti. Çok iyi oldu değil mi? Evet, çok iyi oldu ablacığım. Teşekkür ederim. Aa, tamam. Aa, param geldi. Dur bir dakika, bu istiyor bu. Sen bir gitsene. Ya bak sen bu istiyor. Bak çıldırıyorum. Dur şurada. Sen git, sen git. Aa, sinirim tükeniyorsun. Şuna da iğne, koluna iğne yapalım. Olmadı. Kuyruğun mu var senin? Oha. Şimdi korkma, sana yemek alacağız. elli T L'miz var. Acaba ne alalım? Şunu alalım, bir sürü alalım, bir sürü alalım diyecektim de alamadık bir sürü. Üç tane alalım buraya. Oldu. Evet, karnın çıkardı. Sana bir banyo yapalım. Banyo istiyormuşsun sen. Al bakalım banyo. Bu ne istiyor? Ayıcık istiyor bu. Ayıcık nerede? Ha, burada. Gel buraya. Buraya gelsene. Burada mısın? Bu nerede? Oynamıyor musun? Aa, oynuyor. Sana şapkanı bir çıkarsak da çok iyi olsa. Aa, çok iyi. İğrenç. Ben ne yapıyorum ya? Ya. Reklama girmeliyim değil mi ben? Yanlışlıkla girdim. <laughs> Neyse. Bu arada reklam da video kapatıyorum. Hadi bakalım şöyle banyo yaptıralım. Aldık. Şimdi sana birazcık şey. Of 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 of. Çok güzel oldu. Çok güzel. Allah belanı. Ya ben salak mıyım ya? Vallahi salakım ha. Neyse. Geçmiyor. Birazcık daha çöplendirelim seni. Bu video devamı olması için abone olup like atın. Lütfen arkadaşlar, abonem hiç artmıyor. Hadi bakalım. Bence bu kadar yeterli değil mi? Dur, pislik akıyor.
Oldu. Mis gibi oldu maşallah. kırk tane kazandık maşallah maşallah maşallah. Hmm. Ne diyeyim arkadaşlar artık buna? Aa, çok sıkı.